Birinci Murad, Osmanlı İmparatorluğu'nun 3. padişahı olarak 1401 yılında doğmuş ve 1389 yılında vefat etmiştir. Babası Orhan Gazi, annesi ise Nilüfer Hatun'dur. Tahta çıkışı 1359 yılında gerçekleşmiştir. Saltanatı boyunca Osmanlı Devleti'nin sınırlarını genişletmiş ve Balkanlarda önemli fetihler gerçekleştirmiştir. Birinci Murad, özellikle Sırpsındığı ve Kosova Savaşları ile tanınır. 1364 yılında Sırpsındığı Savaşı'nda Haçlı ordusunu mağlup ederek Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini pekiştirmiştir. Bu zafer, Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişinin önünü açmıştır. 1389 yılında ise Kosova Savaşı'nda şehit düşmüştür. Bu savaş, Osmanlı'nın Balkanlardaki gücünü daha da artırmıştır. Birinci Murad, sadece askeri başarılarıyla değil, aynı zamanda devlet teşkilatındaki reformlarıyla da dikkat çeker. İlk defa Divan-ı Hümayun'u kurarak devlet işlerinin daha düzenli bir şekilde yürütülmesini sağlamıştır. Ayrıca Yeniçeri Ocağı'nın temellerini atarak Osmanlı ordusunun profesyonelleşmesine katkıda bulunmuştur. Az bilinen bir gerçek ise Birinci Murad'ın tasavvufa olan ilgisidir. Kendisi Hacı Bayram Veli gibi dönemin önemli tasavvuf ehliyle yakın ilişkiler kurmuş ve onların öğretilerinden etkilenmiştir. Bu ilgi onun yönetim anlayışına da yansımış ve adaletli bir hükümdar olarak anılmasına katkı sağlamıştır. Birinci Murad'ın döneminde Osmanlı Devleti sadece askeri alanda değil, aynı zamanda kültürel ve ekonomik alanda da önemli gelişmeler kaydetmiştir. Bursa'da inşa ettirdiği cami ve medreseler dönemin ilim ve kültür merkezi haline gelmesine katkıda bulunmuştur. Son olarak Birinci Murad'ın şehit edilmesi, Osmanlı tarihinde bir padişahın savaş meydanında hayatını kaybettiği nadir olaylardan biridir. Bu olay, onun cesaretini ve liderlik vasıflarını bir kez daha gözler önüne sermektedir. Birinci Murad, Osmanlı İmparatorluğu'nun temellerini sağlamlaştıran ve gelecekteki başarıların önünü açan bir lider olarak tarihe geçmiştir.